Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeref Yıldırım. Ee, bugün neredeyiz? İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'ndayız. Ee, İzmir Torbalı Küçükbaş Hayvan Pazarı'ndayız. Ee, hazır İzmir'e gelmişken e, bir de hayvan pazarını gezelim dedik. Ee, şimdi pazara giriyoruz. Ee, bakalım sizler için yani İzmir'de hayvan piyasası nasıl? Bir ona bakalım. Abi selamünaleyküm. Bereketli olsun. Abi, kolay gelsin. Hoş bulduk. Dur ben oraya geleyim.
Ne kadar şey yap.
Bin lira Ergül abi topuna taksın.
Yo yo. Yo yo vallahi iyi verdim ya. Ben biliyorum İsmail'in ne verdiğini ya.
Bin lira topuna taksın. 13 tane Beşerden bin lira geç tamam.
Yo yo.
Çıkart elini. Az olsun.
Kaç tane?
Beşer, e, 13 taneye bin lira topuna geçiyor.
Yok ya ben İsmail'in verdiği parayı biliyorum.
Tamam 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 almasın. Vallahi
Verme verme. Tamam vallahi verme. Vallahi almıyorum. Tamam vallahi almıyorum.
Bin lira için aldım.
Ula vallahi almıyorum. Ula vallahi 65'e de almayacağım.
66 milyar. Bir şey diyor sana ya bir söz dinlesene bir şeytanın bacağını kır savaş o zaman.
Abi be, 5 300'e bıraktık o da 500 5 bin verdi.
Ha, 5000 lira verdim.
Tanesi.
Koyunlar sakız melezi değil mi?
Ne diyeyim baba sen biliyorsun o biliyor.
Hı hı. Sıra. Boz boz.
Ben bir şey diyorum sana ya bin lira atmamız yok mu?
Yo yo.
Bereketli olsun abi.
Kalsın abi sağ ol abi Allah senden razı olsun.
Burada sanen keçiler var. Sahibi yok. Yakışıklı. Sizin mi koyunlar? Ha?
Onlar bizim değil.
Ha?
Bizim değil.
Öyle mi? Sizin değil mi? Sizin mi abi koyunlar? Sizin mi koyunlar?
Evet.
Ne istiyorsunuz abi bunlara?
Bu
Yani şey, şey fiyatları nedir koyunların?
A, altı buçuk abi.
Altı buçuk tanesi. Bunların şeyin ırkı ne?
Altı buçuk. Uf, ufak ufaklar 4800 yani.
4800 lira.
Öteki altı lira altı buçuk yani.
Bunlar şey sakız melezi mi?
Yok. O شنو جنس ben والله ما اعرف يعني. جنس شنو؟ Ha?
Araba işte.
Pazar olsun abi kolay gelsin. Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim.
Abi nedir fiyatları şeyin kuzuların, erkek kuzuların?
Onlar 8 kat abi.
Ona şey 8 lira.
Evet tanesi 8 lira.
Ne onların şey, şey ırkı?
Tayro.
Tayro. Evet. Şöyle koyunlar.
Koyunlar da altı buçuk, beş buçuk,
Bunlar da şey e, sakız melezi.
yedi buçuk. Kısır. Bu sakız, bu sakız, onlar sakız.
Yani bereketli olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
Amca bereketli olsun.
O ne lan?
Nasılsınız?
İyi sağ ol.
Abi sizin mi hayvanlar?
Yok benim değil.
Ahmet Emmi abi.
Ahmet abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Arkadaş.
Nereden geldin?
Abi biz Eskişehir'den geliyoruz.
Oo, hoş geldin memleketimize.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ah.
Ee, nasıl şeyler fiyatlar?
Vallahi fiyatla bu sene yükselmeye başladı şimdi abi yine.
Ha şu şu.
Böyle kuzular 5 lira 5,5 lira.
Orada bak.
Ha bak.
Şu şey küçük kuzu.
Ha bak. Böyle kuzular 5 lira 5,5 lira abi.
Oraya oraya oraya.
Ha, aşağıya abi. Aşağıya.
Şöyle koçlar.
Koçlar abi 10 liradan başlıyor.
Ne bunların şey ırkı?
Bunlar kıvırcık bizim oranın yerli koyunda koçları. Yerli ırklarda.
Bunlar şey sakız melezi.
Bunda mı?
Hı hı.
Ha.
Onların şey fiyatlarını
Onlar 8 lira, 8, 9, 10 lira gidiyor abi. Bu sene
Bunlardan şey olur mu? Damızlık olur mu koç?
Tabii canım ne- seçilir. Hepsi olmaz. Bu sene fiyatlar yüksek. Yem çuvalları yükseldi. Yonca pahalı. Arpa otu pahalı.
Şu an arpa ne kadar burada?
Allah kalıbı abi 150 lira.
Şey arpanın.
Kal kalıbı 150 lira veriyorlar arpa otunun.
Ha arpa otunu.
Tabi. 150 lira. 200 lira yonca kalıbı. 525 milyon yem çuvalı.
Yonca'nın şeyin balyası mı 100, şey 200 lira.
200 lira.
200 lira.
200 lira.
Oo, çok pahalı ya.
Pahalı abi.
Şöyle keçiler.
Keçiler valla emin bilir keçileri.
Abi keçiler ne kadar?
Keçile 4 lira üç buçuk.
Onun ikisini diyorum ben.
Keçiler de
Bu ikisini mi
Ha erkek dedin ya.
üşüyorlar ha. İyi bakalım abi bereketli olsun.
Sağ olasın abi. Kolay gelsin.
Bunlar Saanen Maltız melezleri. Evet yakışıklı gel bakalım ya. Evet, Cihan kardeşimiz. Nedir fiyatlar?
Abi fiyatlar 8000 lira istiyoruz. Toplu.
Çok- Kaç aylık bunlar?
Bunlar 9-10 aylık. Yaşına girmek üzere olanlar var.
Kaç kilo gelir?
Kaç kilo gelir? Hemen tahminen 50, 45-50 kilo falan arası.
Şu şu şey yakışıklı.
O damızlık abi.
Bu şey iki yaşında mı?
2 yaşında değil o da daha yeni yaşına girmiş abi.
Ha bunlar da değil mi aynı?
Aynen aynı partiden zaten.
Onun şey fiyatı nedir?
Ona 9,5 diyoruz abi.
Hakiki orijinal değil mi bu sakız?
Orijinal abi. Boynuzunda sadece bir sedef var. Sıkıntı orada var.
Şeyin sakızın e, yani boynuzu şey beyaz mı olması lazım?
Yok siyah olması lazım abi. Bak gördüğün gibi orada sedef var ya ondan dolayı kaybediyor bir tek.
Siyah mı olması lazım? Hı hı. Evet. Bu yani sakızın tüm özelliklerini taşıyor o, o zaman.
Taşıyor.
Sadece boynuzundaki şey sedef hariç öyle mi?
Evet abi.
Bu kuzuların hepsi sizin mi? Yani şey öbür taraf.
Hepsi bizim abi. Dört tezgahta bizim.
Ha, şu ş- şeylere bakalım bir. Onlar şey mi sarıbaş mı?
Bakalım abi. Kuyruklu onlar Urfa'dan geldi abi.
Ne onların şey ırkı?
Vallahi abi doğum malı diye geçiyor ya.
Hmm, çok ilginç ya bunlar.
İlginç abi. Kulaklar da büyük.
Şey, erkek bunlar dişi mi?
Dişi bunlar abi. Kesimlik. Kısır.
Şey fiyatları ne?
Fiyatları altışar buçuk diyoruz abi bunlara da.
Altışar buçuk. Ne bunların şey ırkı ne Cihan?
Şimdi bunların ırkı neydi? Bunlar Hamdani koyunu.
Bundan iyiymiş abi.
Evet. Bunlar eee, İran sınırına bulunan eee, illerimizde bulunmaktadır.
Hamdani koyunu.
Bunlar Ağrı taraflarında bulunmaktadır.
Hmm.
Hamdani koyunu.
Hamdani koyunu.
Evet.
Yani ilk defa görüyorum ben ha.
Evet.
Şey kuzu bunlar.
Kuzu abi.
Kuzu bunlar. Bunlar birçok kişi İran koyunu diyebilir ama Türkiye'de de bulunmakta bunlar. Doğu Anadolu tarafında bulunmakta bunlar.
Bunların erkekleri şey boynuzlu mu oluyor?
Yok abi erkekleri de kabak bunların. Devamı da var bizim evde. Hep erkek dişi karışık. Erkekleri de kabak, dişisi de kabak.
Keçiler?
Keçiler de bizim abi. Tekeye 8000 lira diyoruz.
Maltız mı bu?
Maltız abi.
Keçiler de Maltız.
Onlar Halep kırması. Maltız Halep'in Evet.
Ha, ha şu Halep kırması, şunlar Maltız.
Aynen abi.
Bunlar şey fiyatları ne?
Ee, bunlara da abi 4,5-5 diyoruz keçilere. Oğlaklara da 4'er bin lira diyoruz.
Hamile mi keçiler?
Hamile değil kısa.
Şu diğer tezgah orası.
Orası bizim değil abi.
Oldu mu? Kolay gelsin. Hadi.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar Ceyhan kardeşimiz de burada.
Evet Memo kardeşim şimdi bu tekeyi merak ettim Maltız melezi. Tekemize ne istiyoruz biz?
Tekemize 8 bin lira.
8000 TL falan istiyoruz abi. Ee, diğer melezler.
Kolay gelsin. Sizin mi abi hayvanlar? Bizim. Abi hayvanlar güzel damızlık koyun herhalde ha.
Evet.
Nedir şeyler fiyatlar?
Bunlara yedi buçuk diyoruz.
Yedi buçuk lira.
Evet benim. Bunlara yedi buçuk. Yedi buçuk. Yedi buçuk.
Yedi buçuk, yedi buçuk.
He?
Bunlar şey Osmanlı keçisi galiba. Urum keçisi.
Bak onlar toplayıp.
Maşallah.
Onları ne yapacağım?
Abi iki tane koyun var.
Hayır gör hadi bir şey daha yapalım.
İş yapalım ya.
Vallahi bak değilse bir tezgahına.
İş yapana Allah razı olsun ya.
Abi kaça sattın?
Sabahtan beri o günü.
Kaça bitirdiniz işi?
12 lira bitirdik.
12'ye bitirdik abi iki tane kuzu.
İki tane kuzu.
İki kuzu 12 lira.
12 lira.
Evet canım.
Evet abi.
Şunlar mı?
Ha şu iki büyüğü de.
Biri karagöz biri de beyaz.
Hmm.
Biri beyaz biri kara göz.
Şu iki kuzu.
Ha şu ortadaki iki.
Evet. Altışar lira.
Ha canım benim.
Evet abi ne pazarlığını yapıyoruz ya?
Kuzu pazarlığını yaptık bitirdik.
Bitirdin mi? Kaça bitti abi?
Evet. Bitti bitti. 12 lira. Çifti 12 lira.
12 lira. Çift 12 lira. Ufaklar bunlar mı abi erkek?
İki kuzu.
Yalnız 3 tane Beyazlar mı?
Ha bu ikisi. Ha bu kara yok yok karayla kara kapı.
Şu soldakiler.
Ha.
Ufaklar
600 lira değil.
600 lira.
Ben 7 liradan aşağı o kuzuyu vermem.
Lira hayır gördü. Hasan hayır gördü 600 lira. E, iş yapalım.
Al hadi o da öyle. Vay harbiden vermem onu.
Ha.
7 liradan aşağı vermem.
Tamam ya bu. Olur.
Değil tamam. Şöyle gel.
Hangi ufaklar oğlum ufaklar bu bu aynı ya.
İsim neydi senin? Mehmet. Bevat.
V var.
Bevat. Gel.
L L söyle. Söyle mi benim ismimi söylüyorsun?
Ne?
B B L L B A K B A
Berkay. Berat, Berat.
Berat, Berat. Berat kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi tekrardan seni çekmek zorunda kaldım. İlgimi çeken bir şey oldu ya. Sen niye terlikle geldin?
Abi u- unutmuşum. Aceleyle.
Aceleyle unuttun ayakkabı yine terlik giyip geldi. Abi bu nasıl bir
Takacağım ben bunlardan zaten kaç para sileceğim ya? Gözünü seveyim ya. Toplam 250 lirası. Ya iş 250'sinde değil açık mektubu en sonunda söylettin adama söyledim ya. Dörder liraya kendim aldım ya.
Aldım bunlar da içinde ya. Bunlar da içinde ya.
4 lira o Zeki emmi. Bunlar yok ya gözünü seveyim bunlar yok. Vallahi yok. Allah Allah bunlar yok içinde onlar ayrı ya.
Valla ben işiniz olsun dedim ama ne diyeyim şimdi?
Bir yerden aldım ya. Allah Allah ben seni 3'e 5'e değil.
Hasan abi sıkı pazarlık abi. Sıkı pazarlık. Sıkı pazarlıkta.
Çok sakin.
Niye bunların abi şey fiyatları kaça geçiyor?
Burada belli değil. Onu gittiğim yerine alamazsın. Kim bilir kaç para da burada altı buçuk ödedik biz.
Altışar buçuk. Şeyler sakız koçlar.
Sakız koçlar koçunu göre değişiyor.
Yani mesela yani kaça bitirdiniz?
Şöyle mal hakkında bilgi versene.
Kaça bitirdiniz?
Altışar bin lira abi.
Altışar bin lira.
Aynen. Şunla.
Bak şu koyuna parmakları var ama ben de çektim.
Bunlar kuzu herhalde ha?
Bunlar toplu. Yani geçen senenin kuzusu geçen sene
Sen ne anlarsın lan hayvandan? Git yataşta çalış lan düdük.
Abi geçelere ne istiyor?
Bu sekiz buçuk, bu dört buçuk abi.
Hamile mi bunlar?
Bu ağır hamile.
Hmm. Pazar olsun ha kolay gelsin.
Buyurun.
Hah.
Efendim.
Abicim kolay gelsin pazar olsun.
Sanarsın abi.
Abi ne istiyorsun koçlara?
Koçlara var 15 milyar var. 16 milyar var. 17 milyara kadar koç var abi.
Ne bunların şey cinsi ırkı ne?
Bunlar mal- şey vardır, sakız kuzu var, şey vardır, harap var, ne sistem var abi.
Hmm.
Sakız koyun da kuzu da var, koyun da var.
Şey, kuzular ne istiyorsun?
Sakız koyun, e, şey kuzular var, yedi buçuk milyar var, altı buçuk var, 14 milyara kadar var.
Bunlar şey mi kıvırcık melezi mi? Ne bu?
Kıvırcık evet.
Hmm. Şey, koçlara ne dedin?
Koçlara 15 milyar var.
Yok yok. Bunların şey cinsi şey kıvırcık mı?
Kıvırcık abi. Kıvırcık abi evet.
Şunlar sizin değil değil mi orası?
Yok bizim ait değil bize. Onlar ait bize değil. Onlar şeylere aittir o.
İyi bak ama pazar olsun kolay gelsin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim abi.
Abi şey değil abi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Abi pazar olsun kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi ne istiyorsunuz abi koçların fiyatları nedir bunların?
İyi sağ ol, Allah razı olsun. Koçların fiyatları 12 var, 13 var, 10 lira var. Koça göre değişiyor.
Bunların şeyini cinsi ne abi ırkı?
Bunların ırkı Dairova var. Sakız kırması var. Kıvırcık kuzu var. Kıvırcık koç var. Çeşit çeşit hayvan var abim benim.
Bunlar şey değil mi, damızlık değil mi bunlar öyle şey değil.
Bunlar genellikle damızlık olur, bıçaklık da var.
Şu ne abi cinsi ne bak orada kısa boynuzlu var bir tane.
O Tairova.
Ha, Hayrova.
Evet, evet.
Şeyler kuzular.
Kuzular, kuzular da var.
Onların fiyatları nedir?
Bunların fiyatları sekiz buçuk.
8,5 lira.
Evet. Bunlar daha kuzu. Çocuk bunlar.
Hmm. Koçlar güzelmiş ha.
Güzel. Dur Hacı abi hoş geldin.
Orada pazar olsun ha kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim benim. Sağ ol. Hangi hangi kanala geliyor? Hangi
Abi ben Eskişehir'den geldim. Şeref Yıldırım.
Ha.
Evet.
Başım üstüne gel.
Doğru, Kona'ya doğru. Kapı yapmış.
Yan yol. O, o yoldan doğru gideceksin. Yamalara geri giriversin. Yamalara geri giriversin.
Abi sizin mi hayvanlar?
Yok abi biz alacağız.
Ha, alacağınız.
Dayıyla anlaşabilsek.
Şey mi kesimlik mi alacaksınız damızlık mı?
Yok beslemeye biz alıyoruz. Bak kardeşim. O üçü At onu arabaya Ahmet.
Ne istiyorlar?
Dayı 25 lira istiyor. 4 tane.
Ha, dört taneye 25 lira istiyor.
Ne oldu Yasin?
Abi fiyatlar nedir?
Fiyatlar mı? Boyuna göre değişir. Üst üste 7 lira.
Ha, Nasıl?
Üst üste 7 lira istiyor.
Ha, üst üste 7 lira. Bunlar sakız melezi mi?
Sakız var. Kıvırcık.
Kıvırcık.
Merinos karışık.
Son fiyatlar nedir şey keçiler?
Vallahi abi e, fiyat altışar bin lira diyor üst üste.
Ha, altışar bin lira.
Aynen.
Bunlar e, şey süt keçisi melezi değil mi?
Aynen. Aynen. Halep Halep melezi.
Halep.
Halep.
Şu
Bunlar Halep melezleri işte. Orijinal gibi. Hani e, kanı, Halep kanı daha yüksek bunlar.
ha.
Bu ikisinin.
Ne kadar teker?
Vallahi teke ne istiyorsun bak amca bir teke? 15. 15 lira istiyor.
15.
Aynen.
Evet, Şamilik var onda. Halep Şamilik.
Şamilik aynen.
Evet. Bereketli olsun abi.
Sağ ol Allah razı olsun.
Ha pazar olsun abi.
İyi. Onlar koyun sattım.
Ne bunlar ha? Irkı ne?
Kilo basko sattım.
Ha.
110 lira.
110 lira.
Ha.
Şey hepsi.
Yok üç tane. Kısır, kısır koyun.
Yani üç ta ha.
110 basko sattım.
E, şey baskülü mü 110 lira?
Evet.
Hmm.
شنو شو يسوون يوتيوب زي زي يسوون يوتيوب والله. شوف عاد شوية نو تتفرج.
Kimin abi? Danalar sizin mi abi? Nedir abi bunların şey fiyatları? Fiyatları nedir?
İkisi 140, 145.
İkisi 145.
Sen kaç dedin sen buna?
10 abi diyor.
10, 10.
He.
Sen kaç para diyorsun Ali Can abi?
Ben 8 lira verdim abi.
8 lira.
8 lira abi. Kuzunun birine yem acayip okunmuş tamam.
9'a bıraktın mı?
Abi bitmişsin şey 9 liraya bitirin ya.
9'a bıraktım diyor.
Evet ama
Yok şimdi amcamız 9 lira bırakmış.
yem ye- 8 dedim.
Ali Can abi sen ne diyorsun? 8.
Yemi yem çok yemiş biri de talükede yani.
Ye- yem yem dokanmış.
Yem çok bak. Bak ben biliyorum abi ya kurtarır ya kurtarmam abi.
Abi Allah satan için sen 9'a bıraktın. Abi 8 diyor. 8,5 oluyor mu?
Veriyorlar 8 kaç kişi veriyor?
Veriyorlar mı?
Ya yalvar.
Ali Can abi 200 lira
Çağıracağım gözü önünde vereceğim.
Yapamıyorum. Çok çok.
Olmaz mı? Neyse abi Allah satan için diyelim hayırlısı olsun. İnşallah olur.
Evet abi seni bir tanıyalım abi.
Abim ismim Ergün. Lakabım Vanlı. İzmir Torbalı'da oturuyorum.
Ha, yani İzmir Torbalı'da oturuyorsun. Ee, yani biz cambazları cambazlık yapıyorsun, celeplik yapıyorsun öyle mi?
Aynen öyle evet abi.
Hı hı. E bunlar satamadın kaldı mı?
Bu hayvan ticaret. Yok sattım abi bunlar da 3-4 tane kaldı.
Ha, 3-4 tane kaldı. Nasıl abi şey piyasa yani buraya ben biraz şey buldum pahalı buldum Eskişehir'e göre.
Fiyatlar bu 15-20 gündür biraz hareketli.
Hmm, çünkü Eskişehir'de yani kuzulu koyunlara yani karnında ya da yanında e, kuzulu şeye koyunlara <clears throat> yani beş buçuk altı yani en iyisi altı buçuk lira. Yani ya da burada boş koyunlara yani o fiyatlar istiyorlar.
Burada boş konular daha çok para ediyor.
E bir de yani zayıf da hayvanlar.
Etli hayvan kalmadı abi. Mevsim geçti ya.
Ya tabii mevsim geçti yani koyunlar kimi kuzuladı, kimi kuzulayacak. Yani hamile koyun pek yok görmedim de.
Yok gebe koyun bu Torbalı pazarına gebe koyun gelmez.
Öyle mi?
Hı?
Niye?
Nadir gelir abi alıcısı çıkmıyor. Gebe hayvanlar damda satılıyor.
Ha, onlar ağılda satılıyor.
Hı, aynen öyle. Doğalda satılıyor.
Evet. Ya abim pazar olsun kolay gelsin.
Sağ ol abim Allah razı olsun. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. E, şey mi damızlık mı kesecek mi?
Vallahi artık damızlık mı, kurbanlık mı, adaklık mı bilmiyoruz.
Hmm. Ne istiyorsunuz ona? Şimdi,
6 lira.
Bunlar oğlak değil mi bu?
Evet.
Bunlar Saanen melezi değil mi?
Maltız o.
Yani Maltız mı bu?
Bu Maltız Saanen karı şey Halep'le Saanen karışımı bir şey.
Ya buna ne diyor? Şey teke?
Ona 7 lira diyoruz.
Şey seyis galiba değil mi? İki yaşında.
2 yaşında.
Şeyler koyunlar.
Tokluya 7 diyoruz, kuzuya 6 diyoruz. Ufak erkek oğlaklara üçer buçuk diyoruz.
Üç tane daha aynı sattık abi.
Ha, üç tane?
Üç tane sattık erkek.
Üç, ha, üç tane sattınız.
Aynen abi.
Evet. Şey kaça verdiniz?
Beşere verdik abi.
Hmm, hangilerinden de? Şeyde kahverengilerden mi?
Aynen abi. Bunların boynuzlarından, boynuzlarından.
Bunlar neydi bunların cinsi?
Kuyruklu.
Şeyde kahverengilerin cinsi?
Onlar Hollanda abi.
Hollanda. Şunlara ne diyorsunuz küçüklere?
Küçük şunlara mı abi?
Hı hı.
Abi onlara dört buçuk diyor.
Hmm. Sen kaça gidiyorsun?
Yediye gidiyorum abi.
Ha, şey, yediye mi gidiyorsun?
Aynen abi yediye gidiyorum. Evet.
E, bu işi şey, baban mı yapıyor?
Amcam yapıyor.
Hmm, amcan yapıyor.
Aynen abi.
E, e, sen sürekli geliyorsun pazara amcanla.
Geliyorum abi. Her hafta geliyorum.
Aleykümselam abi. Evet.
Adamım benim bu ya.
E, bu senin kankan ismin ne?
Benim kankam.
Kemal Efe abi.
Kemal.
Kemal Efe.
Kemal Efe.
Kemal Efe. Ne yapalım Cihan gidelim mi?
Pazar, Bak gideceğiz. Pazar bizden sorulur abi.
Öyle mi?
Mehmet kardeşim de var. Yine pazarın gülü. Bunlar olmasa biz pazara gelemeyiz. Niye gelemeyiz?
Evet.
Hevesimiz olmaz herhalde. Sırf kardeşlerimizi görmek için geliyoruz bazen.
Ya yani gençler de yetişsin bu işte yetişsin değil mi?
Kar, kış, soğuk demeden. Sağ olsunlar, var olsunlar. Abi ben kendim olarak benim kitlemin çoğu 60 65 üstü ama gençleri her zaman tercih ederim. Şimdi benim babasıyla işim olmaz.
Maşallah.
Babasının son kullanma tarihi geçmiş artık. Bana kendisi lazım.
Maşallah. Evet arkadaşlar e, biz daha çok e, bu işi üretenleri çekiyorduk. E, Yani hayvanları üretenleri, bu işin çilesini, kahrını çekenleri e, video çekiyorduk. Bugün ise e, buranın e, yani ticaretinin yapıldığı yeri sizlere çekmeye çalıştık. Çok soğuktu İzmir, çok rüzgarlıydı. E, İnşallah e, videolar güzel çıkmıştır. E, yani hayvan pazarları bu şekilde. E, yani ara ara aslında yani hayvan pazarlarına da gitmek gerekiyor. E, bize Afyon Çayırbağ hayvan pazarı yakın. E, sizlere e, oradan ara ara videolar çekmeye çalışacağım. E, yani bu işe İzmir Torbalı'yla başlamış olduk. E, yani kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videolarıma yorum yapın mutlaka, beğenin. E, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.